Tanışmamız çok eski aslında. Eski arkadaşız. Hani böyle yediği içtiği ayrı gitmeyen, <laughs> birbirinin her altını bilen iki tiptik.
Aynı kafadasınız yani.
Aynı kafada yok değiliz aslında. Farklıyız bile. Hatta mıknatısın iki ayrı ucu gibiyiz.
Aman canım zaten aynı olunca insan çabuk bıkıyor birbirinden.
Her şey öyle yeni ki hem aynı olsak bile bıkmayız yani. Bunca yıllık arkadaşlığımızda bıkmamışız.
Bir kızın bu kadar çok erkek kankası olması normal mi?
Sürekli birbirimizi tamamlamışız.
Ya iki dakika yüzüm gülmüyor, iyi mi? Resmen Sinan'ı anlatıyor bu. Ee, Sinan'la olan kadar eski bir arkadaşlık bu herhalde.
Öyle bir adam ki fark etmeden içine alıyor insanı.
Bak orası öyle.
Yüreği, gözleri, o sıcacık gülümsemesiyle böyle içini ısıtıyor insanı.
Ben ısıtıyor kelimesi yerine kavuruyoru tercih ederdim. Ee, bir fotoğraf falan yok mu ya? Ben <laughs> iyice merak ettim şimdi.
Ee, yok. Yani e, var da şimdi yanımda hem zaten gelecek, gelince tanışırsın. Tabii.
Ya ben de ne kötüyüm biliyor musun? Sen geldiğinden beri Sinan'la aranızda bir şey var sandım.
Hadi ya.
Ama yani Sinan sürekli söyledi zaten yani aranızda bir şey olmadığını, asla olmayacağını.
Öyle mi söyledi?
Hı. Ama ben inadım. İnadım yani, inadım. Sinan da sürekli bunu söylüyor zaten. Ay bana çok kızdı. Çok kızdı. Bu evlilik mevzusunu ben sürekli böyle dedektif gibi kurcaladım ya. Ya gidip gönlünü mü alsam?
Ee, yok yani o sana değil bana şey yapmıştır. Yani şimdi ben böyle bir şeyler saklıyorum falan ya, böyle yanlış anlaşılmalar oluyor o yüzden.
Yok yok, o bana kızdı ben biliyorum ama haklı. Ya adam haklı. Ben de sürekli ya adamın bir kötülüğünü görmedim ki sürekli böyle çocuk gibi kıskançlık yapıyorum, güvenmiyor gibi davranıyorum. Haklı.
Ceyda burada mı?
Yine mi geldi abi?
Ha geldi. Demek ki ofise çıktı.
Anlaşıldı. Bugün ofise de giremeyeceğiz. Zaten sinirlerim tepemde. Neyse abi bir gün kaldı. Bir gün daha dayanacağız.
Bir şey diyeyim mi? Ben zaten konuştuğumuz gibi yaptım. Yani böyle bilgisayar çökmüş, benim canım çok sıkkın falan filan. Yarın var ya mahkemede onu öyle bir sürpriz bekliyor ki. <laughs> Of çok iyi olacak.
İnşallah abi.
Senin neyin var? Ha? Öyle bir canım sıkkın dedin, sinirlerim tepemde dedin. Hayırdır?
Abi yalan işi sevmiyorum. Yalan işim olsun da istemiyorum ama bir şekilde beni yine buluyor.
Hayda. Hadi o şeyler bunu da açıklasın bakalım. Ne bu şimdi?
Ne onlar?
O geldiler, dur söyleyeceğim sonra.
İlahi Rüzgar, hiç güleceğim yoktu.
Böyle bu kahve sohbetlerini daha sık yapalım diyorum.
Yapalım. Sinan, seninle biraz konuşabilir miyim?
Tabii. Buyur.
Bana çok kızdın değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Yok, ben anlıyorum yani masadan kalkışından, bakışlarından.
Yani Pelin aslında ben sana...
Ay canım hiç kıyamaz bana. Ama ben gerçekten anlıyorum yani bakışlarını kaçırmandan filan. Sana söz veriyorum. Bir daha böyle çocukça kıskançlıklar, sorgulamalar filan yapmayacağım. Yani ağzından çıkan her şeye inanacağım.
Bak Pelin, ben aslında...
Unuttum de ne olur. Affettim seni de. Bak sana söz veriyorum. Bir daha Rüzgar'la aranızdaki ilişkiyi hiç sorgulamayacağım. Ben inandım, siz gerçekten iki iyi arkadaşsınız. O başkasıyla evli. Başka birine aşık. Sen de.
Ben de...
İnan bana ben de bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim.
Hiç üzmedin ki zaten.
Şimdi lütfen burada ne olduğunu, sizin ne ara böyle can ciğer kuzu sarması olduğunuzu, onların içeride özel olarak ne konuştuğunu falan filan hepsini bana bir anlat ne olur.
Sinan gelsin de o, o sana anlatır.
Yarın mahkemeyi unutmuyorsun ha. Şahidimizsin.
Unutur muyum? Zevkle geleceğim. Ceyda'nın o halini, kaybetmiş yüzünü görmek için sabırsızlanıyorum. Rüzgar, ne zaman konuşmak istersen, birine ihtiyaç duyarsan arayabilirsin. Artık numaram var zaten.
Tabii tabii ararım.
Ee, tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Bülent, görüşürüz yarın.
Görüşürüz. E şimdi herhalde bu mutluluğun, neşenin, birlikteliğin, beraberliğin mantıklı bir açıklaması vardır, ha?
Var. Açıklaması var. Ama mantıklı olduğu söylenemez.
Bak Sinan, ben olması gerekeni yaptım, tamam mı?
Rüzgar sen yanlış olanı yaptın. Pelin karşımda konuşurken keşke yer yarılsaydı da içine girseydim dedim. Ya kız kendisini suçlu sanıyor. Ya benden özür diledi.
Tamam bak, finalde yüzü gülüyor muydu? Gülüyordu. E?
Ya lütfen ne olduğunu bana da anlatır mısınız artık?
Rüzgar Pelin'e evli olduğunu açıkladı.
Nasıl? Ne? Ne? Aa! Aa! Rüz... Sen evli misin? Rüzgar evli miymiş lan? Aa! Olaya bak. Bir dakika, bir dakika. Yani şimdi bu hani böyle belediye başkanı yetki veriyor, o da o yetkiyle geliyor falan böyle. Baya baya evlilik yani, he?
Of! Bülent. Abi sana bazen bir şey anlatırken gerçekten çok yoruluyorum. Ya o kadar büyütme olayı. Sadece dedesine öyle söylememiz gerekiyordu.
E peki bu alyanslar, evlilik cüzdanı falan filan?
Hı. İşte o da ablanın organizasyon yeteneği.
Ha. Peki bunu Pelin'e direkt böyle söyleseydiniz daha doğru değil miydi?
Tabii ki daha doğruydu. Yani o yalana ne gerek vardı bilmiyorum.
Yani.
Bir dakika ya, bir dakika. Yani bahsettiğimiz arkadaş daha bizim arkadaşlığımızı bile sindiremiyor. Yani biz onu karşımıza alacağız ve şey mi diyeceğiz? Ha biz bir sürü arkadaş gibi değil, böyle evli çiftler gibi davranacağız. O da anlayışla karşılayacak, öyle mi? Oldu.
Ya tamam başta kızardı.
Ama yalan söylemekten iyidir.
Bak Sinan, kadınları tanımıyordun, hala tanımıyorsun.
Rüzgar, ben de Don Juan'ım diye gezmiyorum ortalarda. Ama Pelin'i ne kadar iyi tanıdığımı sen de biliyorsun.
Pelin'i tanıyorsan benim yaptığımın ne kadar mantıklı olduğunu da görürsün. Ya Bülent haksız mıyım sen söyle. Pelin benim evli olduğumu düşünürse daha mutlu olmaz mı?
Tüm yüreğimle söylüyorum, haklı, net.
Abi ne olursa olsun ben sevmiyorum böyle şeyleri. Arkasından iş çeviriyormuş gibi. Ben yarın mahkemeden sonra her şeyi anlatacağım Pelin'e.
E, iyi ben mahkemeye gelmeyi düşünüyordum, gelmeyeyim o zaman.
Ne alaka?
Ya ben sabahtan beri kıza burada laf anlatmaya çalışıyorum. Ya Pelin mutsuz olmasın diye, beni kafaya takıyor, üzülüyor diye. E şimdi sen gidip her şeyi söyleyeceksin. Ne olacak? Yine kötü olan ben olacağım.
Onun üzülmesini istemiyorum. Kusura bakma Rüzgar.
Tamam Sinan, sen doğru bildiğini yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.